Ya normal sıradan bir gündü. Tezgahta çalışıyordum. Daha sonra kadın sesini duydum. Kadın dövüyorlar falan sandım. Dışarı çıktığımda kadının zaten bilekleri falan kan içindeydi. Çocuğunu falan almışlardı elinden. Bayılmak üzereydi. Bayıldı kadın. Kolonya getirdim dükkandan. Ayılttılar falan. Daha sonra akrabası geldi. Eşi miydi artık bilmiyorum. Ambulans geldi. Aldılar kadını, götürdüler. O şekilde yukarıdaki kaplama düştü kadının başına. Olay tam olarak şurada oldu. Yani bebek arabasıyla kadın gidiyor. Zaten bebek arabası falan devrilmişti.